Ya her zaman arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kemal'de bu güzel beraber E-Futbol'da Süper Lig F C maçını oynayacağız. Güneşli bir hava hiç sevmem. Süper Lig F C gördüğünüz üzere şu formalarımız burada. Şu formayı seçelim. Onlara da şöyle bir beyaz bir forma seçelim. Get on. İlk on bir gelecek şimdi görüntüye. Hemen maça başlayacağız. Süper Lig F C oyun plan dedik. Ve gördüğünüz gibi böyle bir ilk on bir kurdum. Sağ bek. Biraz farklılık olsun, Emirhan Topçu'yu aldım. Yusuf Akçiçek'i de alabilirdim. Rafa Silva, Ahmet Kutucu, Haris Han, Hajradinovic, Gabriel Sara, Frank Ribery eskiden oynamış topçu. Svensson, Emirhan Topçu, Davinson Sanchez, Filip Kostić, Filip Kostic, Gedson Fernandes, Rafa Silva, Gabriel Sara ve Fernando Muslera. Hepsine bastım. Elimden geldiği kadar özellik bastım. Ve boom dedik. Maça başlıyoruz. Süper Lig F C Ahmet Kutucu geldi ekranlara. Kostic, Rafa Silva. Forma numaralarını sonrası ayarlarız. Ve maç başladı. Keyifli seyirler dileriz. Bu arada profesyonelden orta seviyeye düşürdüm. Çünkü benim alışma sürecim var. Bildiğiniz üzere. Şimdi aldık. Gidiyoruz orada Hajdarovic'ten. Keremino Hajdarovic diyeceğim. Hajdarovic çekti. Verdi Ahmet. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu atıyor. bir sıfır. Süper Lig F C bir sıfır önde evinde. Çekti köşeye. Belki bu Süper Lig F C ile Süper Lig kariyeri de yapabilirim. Bilemeyiz. Nereden bileceğiz? Geliyorlar derken orada galiba Svensson araya girdi. Yok. Emirhan Topçu araya girdi. Svensson ben P E S'i indirdiğimden beri var benim hesabımda çünkü ben Svensson'un geldiği zamanları hatırlarsınız. Kutucu Ahmet çevirdi ve gol! Kim bu kim? Hajdarovic. Hajradinovic. Hajradinovic. on numaralı formayla golünü atıyor. Profesyoneli geri alırız ya. Bu çok, bu da çok basit geliyor.
Böyle haftanın takımındaki Süper Lig oyuncularını falan almak istiyorum derken Rafa şimdi Hajdar Hajradinovic, Hajradinovic sıyrıldı. Hajradinovic. Gol dedi maçın hakemi. Svensson'a uyarı geliyor sanırsam. B b b b b b b Rafa Silva. Dün de Galatasaray derbiyi kazandı. Tabii ki Kadıköy bizim için deplasman bile değildir dedik. Ve gidiyoruz şimdi Gabriel Sara'yla. Sara çıkarttı orada. Şimdi bir şut direkt. Ah, ah, o, <laughs> ah o kale direkleri. Yine hoplattın yürekleri. Direksiz bir video. <laughs> Meyvasız bir. Sese gel taklidimizi de yaptık. Haydi çocuğum bastırın. Aldık oğlum. Ribery aldı. Ribery verdi. Filip Kostic. Kostic verdi Gedson. Gedson bir çalım denemesi. Gedson geçti rakibine. Çok iyi bir pas.
I am the king and will not be.
Hajradinovic çevirdi. Ribery. Sakin olun diyor. Ribery Müslüman topçu. Ümit Bozak mıydı? Bozan. Ümit Bozan. Kaleci galiba sanırsam. Frank Ribery yirminci dakikaya girmeden bir kez daha gol atıyor. Allah Allah. Biraz daha bansaydım kaleci direkt çok öndeydi. Offside. Yeah, sabahın dokuzunda video çekiyoruz arkadaşlar. Diyecekler. Allah. Hey, alaydık, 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 alaydık. Şimdi Rafa Silva aldı orada. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva. Ahmet Kutucu. Ahmet. Çevirdi korner. Bakalım kornerleri kim kullanıyormuş. Hiçbir ayar yapmadım. Sadece ilk on bir olmuş. Kim bu? Sara. Sara'ya yakışır kornerler. Sara'nın ortası Gedson indiremedi. Sara da top. Gabriel Sara. Kalecinin üstüne gitti biraz. Davidson vurdu kafayı. Ribery. Oğlum dün Davidson ne yapmış öyle? Adam rövaşataydı, top çizgideydi kardeş. Tüm maçın primini alması lazım.
Yanıyorum bir Sivas uğruna, ölüyorum ben yarimin uğruna. Varal.
I am the king and will not be.
Allah. Emirhan Topçu.
I am, I am, I am the king, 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 and will not, not, uh, will not, will not, will not be.
Emirhan.
King and king and will
Nefis gol. Başlık geldi. O kadar aman aman bir gol değil ama ben seviyorum. Aldı bir anda ceza sahası dışından patlattı. Burp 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 burp. Emirhan Topçu'dan gol. dört oldu dört. Derken şimdi Gedson Fernandes, Rafa Rejma. Rafa. Bir tane güzel bir füze atayım da başlık çıksın. Ben maç, video boyu başlık düşünüyorum. Bap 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 bap. Şöyle dışarıya çıkarsam ne yapabilirsiniz ki ya? Filip Kostic. Ayak içi çok sade bir vuruş. Biz sade severiz. Sade olsun. Ay ay. Muslera. Uğurcan'ı da aldık yedeklerde bu arada. Görmüşsünüzdür. Bir şut out. Ölüyorum ben yarimin nuruna. Hop siz de oraya atacağım sandınız değil mi? Vay seni vay. Svensson götürdü Rafa Silva. Rafa Silva çekti topu. Rafa Silva yok dışı denemesi. Çok iyi. Burak Bozanmış, Ümit değil. Böyle bir isim tanıyor musun? Ümit Bozok muydu? Çıkmadı. Çok iyi. <laughs> Davo. Davo'dan pas Ribery. Frank Ribery, çok yorulduk ya. Çok yorulduk çok. İlk yarı bitsin bir değişiklik yaparız. elli üçüncü dakikada falan. Gol dedi maçın hakemi. Sara nasıl bir faul yapabilir ki bu?
Hata mı gelecek? Hayır, hayır.
There will be three minutes added time.
Ben, ben de Ahmet Kutucu'nun olmasını şaşırdım bu arada. Ben bilmiyordum ben de Ahmet Kutucu olduğunu. Penaltı verseydin. Aa, İki seçenek dedi. Çevirdi ortaya. Şimdi gidiyoruz Ribery. Ribery, Frank Ribery gidiyor. Frank Ribery, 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 Ribery verdi. Ahmet Kutucu. Ahmet. Ay pas verecektim. Neyse hemen bir değişiklik yapalım. Öyle rahatlarız anca. Bakalım Ahmet yorulmuş. Ahmet'in yerine Michy Batshuayi sol kanat olarak Saint Maxim. <laughs> Saint Maxim. Tamam, bu kadar yeter. Selçuk İnan ne alaka? Gaziantep'in teknik direktörü olarak doksan yedi numarasıyla Maxim geldi. Batshuayi'nin saçı çok güzel. Başlattık. Rafa Silva. Rafa'nın pası geçmiyor. Maxim. Oyna ya. Rafa'nın koşu yoluna doğru. Rafa. Rafa. Bir denedim böyle güzel bir plase golü. Bu takımda zor bir böyle güzel goller atmak. İyi topçular gelmediği sürece. Mesela o bombacı Rafa ne güzeldi. Ben alamadım ama. Ay. Çok açtı. Çalım denedim. Şimdi Rafa Silva. Rafa oğlum öyle pas mı olur? Pas diyorum, öyle şut mu olur? Abanacaktım bayağı Trivela'ya. Dokundu pis burnuna. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti. Sarı kart Gabriel Sara'ya. E-futbol yüzleri ya F C FIFA daha çok yüzleri çok az yüz yapıyor ama yaptığı o yüzler de o çok kaliteli oluyor. E, ama P E S'de kalitesiz yüz yapıp herkesin yüzünü yapıyor, öyle bir durum. Kaliteliler de var arada. Mesela Maxim iyi de. Svesson'la atağa çıkacağız. Svensson. Svensson. Hadi başlık için.
Ananı avradını taca attı çocuk. Ama çok iyi sürdü ya. Ha! Mevsimler geldi. Geç Sasha'yı da alabilirdim ama bizde zaten güçlendirilmiş haftanın takımı Svensson olduğu için yanlış okuyabilirim arkadaşlar.
The attendance for this match was twenty-nine thousand five hundred fourteen.
Çok Ay! Sara mı bu? Bunun plaseleri pis değildir de. Bu ay! Gol diye bağıracaktım. <laughs> Batshuayi'yi almasak olmazdı zaten. Çünkü adam tüm büyüklerde oynadığı için seneye Trabzon'da. Zaten. Hadi lan. Pasın güzelliğine bak. Adamın attığı şuta bak. Daha yakınlaşaydım keşke. Ama pasa bak, pasa pasa. Kim bu? Gedson. Oy.
Substitution on the field, number forty-four, coming on the field, number eight.
Nefis pas. Bu arada arkadaşlar ben iki tane Hexball Ligi haftası videosu çektim. İki tane onu editleyeceğim. Bir de o videoların hepsini keserek haftanın golleri, ayın golleri diye bir seri başlatacağım. Küçük bir spoiler o. Spoiler değil, direkt <laughs> verdim onu. Diyeyim böyle yani. Haft ayın golleri diyeceğiz. Onu da editlemem lazım. Onu bir gün editleyeceğim. Halen editleyemedim. Filip Kostic. Filip Kostic. Kostic çıkarttı. Sara'ya. Gabriel Sara. Açıyı aradı. Sara buldu açıyı, vurdu son anda kaleci. Zorlandı biraz. Bu arada yeni bir mikrofona geçtim P C'de. Onu söylemeyi unuttuk. Rafa. Rafa top halen kendisinde. Rafa. Plaseleri bırakmam lazım. Düz şut çeksem gol ha. Alışkanlık olmuş FIFA'dan her gün plase çekmekten. Bay. Emirhan. Gördü Gedson'u. Gedson. Allah sizi ne yapsın bebek. Sizi diyorum, bebek diyorum. How! Aldık aldık aldık. Allah seni ne yapsın Sivas. Ay. Ay.
Substitution on the field. Number ten. Coming on to replace him is number twenty-three.
Büyük hata salak. Penaltı yaptık. dört bir olacak. Ama Muslera kurtarmazsa tabii ki. Fernando Muslera. Muslera, Muslera, Muslera. Muslera ya. Fernando Muslera. Nefis. Svensson araya girdi, verdi Rab. Şimdi Kostic'ten ne yaptın? Kostic'ten Beşiktaş'a yakışacak topçuydu ama Fener'e gitti, anlamadım ben de. Bu adam da yoruldu ya. Patuşuayi. Aha bizde la. Geri zekalılar birbirlerine çarptırdılar topu. Kostic. Kostic içeriye girdi. Kostic'in ortası kaleye gitti. Son saniyede bir değişiklik yapalım. Rafa ölmüş. Aa, Rafa <laughs> ölmüş. Kale boş. <laughs> Çok iyi ya. Haris Hajdarovic yerine Ribery'i sokamıyorum. Sağ açık olarak bunu sokalım. Sonra stoper. Buraya stoper sokacağız. Udogai'yi. Rafa'nın yerine de sağ açık koyacağız. Hadi bir tane daha tryhard oynayalım. Bir tane atayım öyle şov yapmadan. Ama Emirhan Topçu'nun golü halen içimde kaldı. Çok güzeldi abi ya. Ben beğendim öyle golü. Beğendim öyle golü. Bak bu buradan da yüz shorts çıkar he. Allah da belanı versin senin. Oyun duraklamıyor ki değişiklik olsun.
There will be three minutes added time.
Ne yaptık? Hadi artı üç verildi. Gidiyoruz. Gedson Fernandez'le. Sanchez Mino ölmüş. Bu maç G G arkadaşlar. dört sıfır aldık. Penaltı kurtardık. Füze attık. Çok güzel goldü. Hakkını vermek lazım. Ve maç bitiyor. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha çok böyle video söz video istiyorsanız. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar.